Arkadaşlar, yolladığımız ek bu şekilde geliyor. Honda Civic Type R2 ile model olarak birebir aynı. Ama üst kesimleri Polo aracı uyması için tam şuraya girecek şekilde, oturacak şekilde birebir kalıp alınmış bir malzemedir. Birazdan montajını yapacağız. İlk vidamızı buradan atarak başlıyoruz. Kendi karlığının üzerine vidalanıyor. Kendi karlığı sökülmeden bir tane vida atıyoruz. Ardından şu şekilde yapıp bir vida da alt atacağız. İlk vidayı attıktan sonra buradan bu tırnakları geçirerek çek oradan. Yani şunu şu araya sokturarak devam ediyoruz. Tamponun diğer tarafına kadar. Oradan gerdirerek geldikten sonra bir vida da buradan atıyoruz. Şu açıklık kalıyor. Şöyle açık şekilde bir tane de alttan vida attığımızda montaj tamamlanacak.